Ramazan ne oldu? Beni çarpmışsın. Neyin var senin? Ne oldu?
Ahmet'i çavuş öldürmüş. Bana şöyle esaslı bir bıçak bulacaksın dayı. Hasmıma salladım mı dönmeyen cinsten olmalı. Çünkü ben adama iki defa bıçak sallamam. Artık çavuşun aldığı her nefes haram.
Çavuşun yaptığından emin misin Ramazan? Kim söyledi sana bunu?
Onun zulmünden, eziyetinden bıkmış biri. İsimlerin ne önemi var dayı?
Emin? Nereden geliyorsun lan sen? Dışarıda dolanıp tayın mı dileniyorsun? Evladı!
Ayak yoluna gittiydim. Hacet gidermeye.
Lan! Sen neyin yanında ayak yoluna hacetlenmeye gidiyorsun lan? Ha? Yalancı! Lan! Ben sana bu koğuştan dışarı çıkmak yok demedim mi lan? Ha? Ne bakıyorsun lan öyle? Çek lan o gözlerini. Çek dedim lan!
Çıkarayım mı ağa gözlerini?
Çek dedim! Aç köpek seni.
Allah'ın hakkı için bitsin bu zulüm. Yetti artık. Bir sen varsın güvencemiz. Bir sen varsın sırtımızı yaslayabileceğimiz. Ramazan abi. Allah hakkı için ezdirme bizi abi.
Ama artık bu zulüm bitecek dayı. Sen o bıçağı bulmayacaksan ben bulacağım.
Ramazan, yapma oğlum. Bir kere daha düşün. Cezan katlanacak. Belki de.
Belki de asacaklar. Ne fark eder dayı? Ahmet'in kanı yerde kalmayacak. Sen bana o bıçağı bulacaksın dayı. Bu ikimizin arasında kalacak. Kimse bilmeyecek. Kimse duymayacak. Yarın öğle namazından sonra avlunun ortasında bu iş bitecek.
Ah be abi. Sen neredeydin daha önce? Niye bulmadın beni?
Burası hapishane. Burası umudun olmadığı yer. Git buradan Süreyya. Kocana git. Oğluna git. Bana umut verme Süreyya. Sen buraya böyle geliyorsun ya. Ben senin gözlerine bakıyorum ya. Gökyüzünü düşünüyorum. Güneşi düşünüyorum. Bulutları hatırlıyorum. Yapma. Bana umut verme. Bizimki bitmiş bir hikaye. Mazimizin birazcık hatırı varsa artık gelme.
Çavuş. Çavuş yaptı abi. Ben her şeyi gördüm. Gözlerimle gördüm abi. Çavuş elleriyle boğdu abi Ahmet'i.